Öylesine. Nem kaldı hayallerimden başka elimde. Eksik yanımla akıl firari halim divane. Özene bezene yaptığım otağım virane. Dumanı tüttüğüne bakma yaşıyorum öylesine. Sen de bir ben diyeyim yüzlerce sene. Zaman durmadan geçiyor beyhude. Kalbe giren yok gidenin izleri sinemde. Nefes aldığıma bakma yaşıyorum öylesine. Gece mavisi silindi her yer zifiriden öte. Gün yüzüne hasret gözlerim körebe. Sağ selamet çıktığım görülmüşse de nabzımın attığına bakma yaşıyorum öylesine. Yokluğunun bedeli ağır gelir bedenime. Ayaklarım yorgun düşer sendelerde. Hep bir umutla başımı göğe çevirsem de dilek tuttuğuma bakma yaşıyorum öylesine.